Herkese selamünaleyküm. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yine yeniden yeni işaretçi sistemlerimizle beraber sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Bu arada Kadir Gecemiz hayırlı, mübarek, uğurlu olur inşallah. Başlayalım. Arkadaşlar, karşımızda kısa bir yayın yapacağız bugün Kadir Gecesi diye. Karşımızda o geceye de gecenin şanına yakışır bir işaretçi sistemiyle başlayalım istedik. Tabii ki karşımızda arkadaşlar hep aranan topal ayımız var. Neymiş? Topal ayımız var. Çok aranan, herkesin peşinde koşmuş olduğu bir işaretçi sistemi. Bakın ayağı yok. Bunun ayağını bulmak zorundayız. Görüyorsunuz ayımızın gözü muazzam ötesinde yapılmış. Burada da, burada da ayağı yok arkadaşlar. Ayağı yok. Şimdi bunun ayağını bulduğumuz zaman, bunun ayağını bulduğumuz zaman eşkıya saklamalarında genelde kullanılmış. Ama yine şunu da söyleyeyim. Arkadaş bu da mı diyeceksiniz? Bu topal ayı işaret sistemi de mezar sistemlerinden alıntı bir işaretçi sistemi olduğunu da kanıtladım arkadaşlar. Burada da galiba öyle bir şeyle karşılaşabiliriz ama karşılaşmayabiliriz. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Bunun e, topal ayının olduğu yerlerde genelde ya bir mağara vardır e, platoda ya da bir dere vardır. Bu mağaranın olmuş olduğu yerde ya da kapatılmış ağzı tabi Horasan'la ya da derenin olmuş olduğu yerlerde eşkıyalar e, özellikle değirmen olur. Değirmenin olduğu yere gidersiniz. Tavuk civciv yaptık. İşte yılan civcive saldırır vaziyettedir. Beş civciv işte bir anası gibi işaret sistemlerini anlatmıştır. Değirmenin içine girdiğinizde karşıda bir duvar olur. Duvarın üzerinde işte ne bileyim bir tane gri, bakın dikkat edin, gri bir taş vardır. E, taşın üstünde topalı ayının eksik olan ayağı onun üzerine yapılmıştır gibi anlatımları var eşkıyaların. Hep söylüyoruz bu arkadaşlar dağlarda gezdiği ve mezar soydukları için arkadaşlar mezar sistemlerini çok kullanmışlardı. Şimdi nerede olabilir? İsterseniz bakın kardeşimiz, abimiz şöyle bir resim gönderdi bize. Önemlidir bu, Google Earth'ten ya da bazı programlardan böyle çalışmanız sizin için çok faydalı olabilir. Bakın uydu resmi var elimizde. Topal ayı işaretçi sistemini, teşekkürler bu arada, burada.
Şurada. Ee, ve yakınında bir dere olur ve dereye doğru bakar bir vaziyette arkadaşlar. Olduğu konum, lokasyon olarak dere, derenin de kırmızı olarak resmini çizmiş. Bizim dereye ilk evvela dereye bakmamız lazım. İkinci önceliklerimizden bir tanesi, eğer buralarda tepelik ve dağlık alan varsa burada kapama bir mağara aramamız gerekir. Derede de e, değirmen de olabilir. E, mezar işareti ise değirmen olmasına gerek olmaz. Orada mezar yapılabilecek türde tarzda bir yer aranabilir. Bir çağlayan araya, aranabilir. Bir şelale aranabilir. Bir kazan yapan yer, S yapan, yani şu noktalar derenin, bakın. Şu noktalar geldiği nokta değil. Şurasıyla, şurasıyla bahse girerim. Arkadaş bize nerede olduğunu söylemediği halde benim düşünceme göre ya şuradadır. Bu şimdi var, göstereceğim görselleri, ya da buradadır. Şimdi göstereceğim işaretler. Topalayımız burada. Tekrar gösterelim görsel olarak karşımızda. Buyurun. Tabii bunun üzerinde e, bir biraz bakın. Bunun üzerinde şu ağızdaki tam göremiyorum. Bu domuz da olabilir arkadaşlar. Ağzında bir domuz da olabilir. Bakın şu. Bunu ben tam olarak göremedim ama yüzde doksan dokuz domuz bu. Pik yani. Bakın arkadaşlar. Pik yapmış zaten bakın. Pink pik yapmış. Gözü görüyorsunuz. Sivri kulağı görüyorsunuz. Bir domuz var burada. Bariz ve net. Şimdi topalayımızdan devam ediyoruz. Şöyle yaparak devam ediyoruz arka işaret sistemine doğru gelelim. Evet, topalayının size söylemiş olduğum lokasyon olarak dere burası. Dere burası. Bana göre şunun domuz olduğunu düşünüyorum ben zaten. Şunun domuz olduğunu düşünüyorum. Neden? Şimdi göstereceğim cevabımla beraber, e, sorumla beraber cevabımı da vereceğim zaten. Düşünceme e, göre. Bakın çok güzel bir çalışma yapılmış. Tamamen el işçiliği yapılmış bir bölge. Diğer resimlerine gelelim. Görmüş olduğunuz e, akıntının olduğu, çarlağın olduğu yer. Buralarda müjdeleri olabiliyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani burası değiyor ya. Bunun içerisi horasan sıva yapılarak buraya makine tutmak suretiyle, bakın burada bir resim var. Biz bu resmi göremiyoruz sudan ötürü. Bu su buraya değmeyecek. Abime onu söyleyeyim. Burası haritadır. Bu suyun yönünü değiştirdiğinde bu bölgede ya bunun arkasında para olur genelde ama bana göre yoktur ya da vardır. Küçük bir rakam vardır. Makine öterse kırma sakın. Bunun altında bir harita çıkacak. Bu harita paranın tam olarak nerede olduğunu söyler. Çıkabilir diyorum, çıkacak demeyeyim pardon. Kesin konuşmayalım. Yani sakın kırmayın burayı. O kadar söyleyeyim. Makine tutarsanız her şey, her şey ortaya çıkar. Şimdi ben isterseniz fazla uzatmadan şu topal ayının, topal ayının ayağını bir bulalım size. Göstereyim ben. Buldum çünkü. Ayağını buldum arkadaşlar. Topal ayağının ayağı burada. Buyurun. Bu ayı ayağıdır arkadaşlar. Topal ayı.
Yani topal ayının ayağı burası. Görmüş olduğunuz gibi. Yani ayak izi burada. Eğer ayağı bu değilse, yani şu şekilde yarım ayağını arıyorsak, ama bana göre bu yeterlidir. Eğer o yarım olarak ayağı aranacaksa burada, bu bize yön verecektir. Ayak pati iziyle beraber der ki size bu tarafa doğru git. Bunun ayağı şunun üzerinde bir yerlere yapılmıştır ve bulursun. Yani yarım olan ayağını, kopmuş ayağından bahsediyorum. Ama şu da olabilir. Ya bu yön verecek, ya yön verecek bu tarafta diyecek. Burada ayağının yarım kısmını bulacağız. Ya da yön vermeyecek. Yön vermeyecek. Tamam, ben oldum. Ben o topal ayağının ay ayağıyım artık. Aradığın şey burada. Der bize. Bakın burada ikili insan ayağı da var. Bir taraf, bir tarafı bu tarafa bakan düz yapılmış ayak arkadaşlar. Ee, ayakkabı izi diyebileceğimiz bakın bir işaret sistemi var. Şöyle uzaktan tutalım bir bakalım isterseniz. Burada biraz evvel topal ayının arkadaşlar domuz vardı. Ben çizemiyorum, sıkıntı oldu çizimlerde. Şuradan başladığımızda kahverengi, şunun domuz olduğunu düşünüyorum. Görselde tam göremediğim için gözümle beraber tam da topal ayının ağzının altındaydı domuz. Bakın arkadaşlar buralar siyah. Ve burada bir baklava dikesi var. Baklava dikesi topal ayının kulağındaydı. Şimdi göstereceğim. Bakın baklava dikesi var. İşte burada bu baklava dikesiyle şurada duran maymun arkadaşlar eşkıya gömü mantığında kullanılmış bir işaret sistemiydi. Gördünüz mü? Geçen eşkıya belgelerinde biz bunu anlattık mı? Maymunun yüzünü görüyorsunuz. Bakın kuyruğuyla beraber yapılmış, ayakta duran, kolları aşağı uzanmış bir maymunumuz var. Kafa burada. Tam bir eşkıya mantığı zaten. Şuradan da geldiğim zaman şu baklava dikesi, bu baklava dikesi mezar olgusu konusunda benim aklımı karıştırıyor. Bakın domuzu görüyorsunuz zaten. Ağız yapısı. Neredeydi bu domuz? Bak maymun, sarıyı takip ediyorsunuz. Ayrı yapılmış gördünüz. Bu da gözü. Domuz arkadaşlar. Bu da vücudu. Devasa büyük bir domuz yapılmış. Burada buradaki murç izleri boşuna değil. Benim düşünceme göre arkadaşlar burada da zaten burada da ayı ayağı yapılmış. Ayı ayağıdır bu. Yapılmış. Ee, buradaki kahverengilik domuzu da yapmıştı. Domuzu ayının tam ağzındaydı. Bakalım geri gelelim. Domuz ayının tam ağzındaydı, unutmayın. Ve aynı renkler, dikkat edin. Gelelim. Ya nereden nereye görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nereden nereye? Tam dört yüz beş yüz metre ileride çıktı.
Yani arkadaş e, enteresan çekmiş yani. Biz de kendisine zaten direkt sorduk, orada olmalı dedik. Bakın bu domuz arkadaşlar, kulağını görüyorsunuz. Ayıya doğru sırt üstü yatmış. Ayının tam gırtlağının altında domuzumuz var. Şimdi bu harita bize paranın direkt yerini söyler. Direkt girişini söyler. Ben açıdan yakalayamıyorum. Bir şey var aklımda. Açıdan yakalayamıyorum. Paraya bakıyoruz. Para bizi görüyor. Her şey bizi görüyor. Sadece biraz hızlı oldu bu. Şuradaki işaret sistemlerine bakın. Bir de baklava dikemiz neredeydi? Burada bir yerdeydi o. Bakın görüyorsunuz değil mi? Burada yapılmış. Yüzü görüyorsunuz. Kadın yüzünü. Şimdi bu kadın ne alaka diyeceksin. İyi bakın. Tam ortada kadın yüzünü görüyorsunuz. En üst tarafta. İşte o yüzden diyorum mezar olabilir ama eşkıya işaretlerinde kadın yüzünü çok yaparlardı. Çok kullanırlardı. Yani çok kullandıkları için gelelim şimdi işaret sistemimize. Bu aynı resimler. Hep aynı yer. Görmüş olduğunuz gibi bir tarafı domuzken bakın. Bir göz burada, bir göz burada. Burun istikametinin olduğu. Bir tarafı domuz bunun. Buradan baktığınız domuz o. Bir işaret sistemini üç ayrı profilde size izletirler. Bakın buradan baktığınızda bu taşlar çekildiğinde zannımca bu ayının arkadaşlar burun istikameti çıkacak. Domuzun, ayının ağzının çenesinin altında domuz vardı. Burada da üstten baktığınızda bu domuz olacak. Bakın göstereyim. Burada daha iyi bakın. Ayıyı görüyorsunuz değil mi? Kahverengi boz ayı olarak betimlenmiş. Görüyorsunuz. Bakın gözün bir tanesi burada. Gözün bir tanesi burada. Geri geldiğimizde şuradan devam ettiğinizde burnu zaten bak burada gırtlak yapısını yapmış zaten. Gizliden de bir X gibi bir şey yapmış. Bakın çok bariz belli. Bir göz burada, bir göz burada. Yalnız burun istikameti burada. Ayının ayağı da zaten bir adım arkada. Bak bu ayının ayağı da burada bakın. Burada. Yani şuradaydı daha deminki şu taşın arkasında görüntü. Tamam mı arkadaşlar? Burada ayının ayağı, burada birinci insan ayağı, birinci insan ayağı, ikinci insan ayağı arkadaşlar. Ve bunun altında da bir hayvan yapılmış görüyorsunuz. Bu tarafa yön verir gibi hilal yapmış arkadaşlar. Mağara işaretidir şu. Şu gördüğünüz yok mu? Bu mağara işaretidir. Ya, yanılmayın. Aldanmayın. Bu tarafa doğru yön verebilir. Ama bakın burada bir kulağıyla beraber hayvan yapmış. Topuğa yön veriyor. Nereye gösteriyor bize? İyi bakın bak. Göze bakın. Bu tarafa yön vermiş. Bu tarafa yani ana ayıyı gösteriyor. Ana ayının diğer bir tarafında da domuz var. Buradaki de mağara işaretidir. Bak ben bunu sizlere anlattım ilk programlarda. Neye benzer bu? Bir tırnağa benzer. Tapirlerin tırnağına benzer. Burada da aynen tapire benzeyen bir hayvan yapmış. Kulağa da domuza benzeyen, kulağı çok güzel yapmış. Domuza da benziyor. O tarafa bakıyor. Nereye bakıyor? O tarafa bakıyor. Yani şurada Ya şimdi çok şaşırdım işte. İşte şimdi çok şaşırdım. Koç yapmışlar buraya arkadaşlar. Boynuzuna kadar görüyorum ben. Bak çok şaşırdım. Burada da koç var. Açık ve net yapılmış. Göze görüyorsunuz değil mi? Bakın boynuzun güzelliğine bakın. Tırtıklarına kadar yapmış. Tırtıklarına kadar. Koçun keratindir bilirsiniz. Ee, boynuzlar bakın görüyor musun? Tırtıklarına koç yapmış burada. Şimdi bu koçla beraber minyatür yapmış. Bu koç her şeyi belirler burada şu an. Artık bu saatten sonra ayının ayağı da burada. Vay arkadaşlar neler çıktı. Bakın do ayıya bakar mısınız? Ne güzel bir gözleri bize bakıyor. Şurada ayının ayağı. Şurada da koçumuz var. Şurada ne var? İşte şurada. Yani ayağın olduğu yerde, ayının burnunun olduğu yerde. Burası da domuz zaten. Bakın biraz evvel net gösterdim. Açılar çok önemlidir. Büyük bir domuzun bu tarafa bakan domuz varken domuzun çenesinde de ayımız var. Ana işaretçi de bize anlatan işaretin aynısını burada yapmış. Aynısını burada yapmış. Ama ana ayının gırtlağı çok önemli. Buraya da çakıl yığma konmuş. Ya da toplanmış. Her neyse. O kadar ilgilendirmez beni. Ama şahsım adına buradaki çakıl yığma belki ayrı bir işaretçidir. Çünkü burası debise taşacak bir yer değil şu çağla, çağların. Yani çağlayanın pardon. Düşünceme göre bu ayının altında şuralarda bir yerde girişi var. Ben yine size açılarla göstereyim. Şöyle bakın ayak. Koçu da gösterdim zaten. Bakın koça iyi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Muazzam bir işçilik. Ben işte böyle işaretçileri çok seviyorum. Yani para olacak. Ha, mezar olabilir mi? Olabilir. Ama bakar mısınız muazzamlığa? Bakın bu ayaktır. Haricen ayağın içerisinde bakın kulağa bakın, şu göze bakın. Bu tarafa bakan domuzumuz var. İşaretçi zaten kendini doğruluyor. Doğruluyor. Bu domuz koça bakıyor. Koçun boynuzu burada, gözü burada, burnu burada. Şurada ne var yani? Bir ona bakmak lazım. Ayak burada. Onu arıyorum şu an açıyla beraber. Muazzam. İki ayak olduğu zaman arkadaşlar gidilecek yer bitmiştir. Bakın geçen de anlattım. Topuk istikameti bize yön verdi. Ya öne bakarsın. Buradaki küçük yapmış olduğu kare oda sisteminde dikdörtgen bayandan da bahseder. Ya da burada arkadaşımızın biri yorum yapmış. İşte iki tane hediyedir. Arkadaşlar bu iki tane dikdörtgen yan yana olduğu zaman mezardır o genelde. Bir tane olduğunda da mezardır. İşte bu mezar işaretçi sistemlerini define işaretçi sistemlerinde kullandıkları için kuş da para demektir. Yani biz o yüzden diyoruz ayak mıydı değil miydi derken onu anlatmaya çalışıyoruz. Bizim tek videolarımızı izliyorsunuz ama diğer videoları izleyin arkadaşlar. Biz sizin sorularınıza o videolarda çok cevap veriyoruz. Çok güzel bir işaret sistemi. Gelelim şimdi açıyı görelim.
Şurada koçumuz vardı değil mi? Neredeydi o? Burada koçumuz. Şurada ne var? Abi orayı göremiyoruz. Bak bu ayı burada. Şu ayının kıç kısmında, arka kısmına bakan bir koç var orada. Gizli yapılmış. Şurada ne varsa burada var. Yani sağ tarafta diye düşünüyorum. Tamam, ayı kıvrılmış yatmış burada. Evet, bakın ayının yüzünü görüyorsunuz. Bir daha göstereyim. Bu burun istikametini burayı açacaksın. Buraları temizleyeceksin. Bana arka kısımları yüzde doksan dokuz seksen burada girişi. Mağara var burada. Mağara girişi var. Topal ayının işaretçisini çözdük. Allah'ın izniyle inşallah. Yani o orada olup onu çözmekte. Bakın. Şunu ben çevireyim, domuzu görün arkadaşlar. Görün. Bakın bu domuz. İyi bakın. Kulağına bakın. Bakın şu. Gitti kaybeldi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kulağa bakın. Kulağın yani rengi domuz rengi zaten yani. Bu domuz yani resmen. Görüyor, burnunun beyazlığına bakın. Gözün üçgenliğine bakın. Bakın yapılmış. Ayının da ayının da gırtlağı yani burnunun altına yapılmış. İyi bakın. Bakın görüyor musunuz? Ayının burnu yeşil, belki mantardır, ona bir şey diyemem. İşaretçi olarak konuşamam. Ama şurada bu ayının gırtlağının yani ağzının altı önemli bizim için. Para demektir domuz. Para demektir. Şimdi geldiğimiz zaman, işarete de geldiğimiz zaman dört yüz metre ilerisi bu. Evet. Ne hikmetse ayımız burada. Kahverengi boz ayımız ve ağzının olduğu yerin tam şurasında arkadaşlar. Ayak da bu tarafta. Ayak da o tarafı gösteriyor zaten. Yani ayak da burada. O tarafa bakıyor ayak. Var mı geniş açı? Evet var. Var, yapılmışı var. Bizim ayının domuz neresindeydi? Burasında. Tam gırtlağının burnu ağzı buradaysa buradaydı. Peki bu ayak nereye bakıyor? Topal ayının. Buraya bakıyor değil mi? Demek ki buraya da çakıl yığma yapılmış. Çakıl yığma yapılmış. Burada sadece sadece benim aklımı karıştıran, biraz evvel görselde yine gösteririm. Şurada bir koç var ve bir X var burada. Koç da şuraya bakıyor arkadaşlar. Şu tarafa bakıyor. Yani şunun arkasına bakıyor. Aa, tamam, ayının ağzının altında olabilir bir hediyesi. Bunlar hediyesiz olmaz. Bir de aynı işaret sisteminde bir kuş var burada. Bakın kuşun ağzı V yapmış. Ördek var burada, görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Su var içerisinde arkadaşlar. Bu ördek işaretçi sistemine dikkat etmek gerekir. Neden? Yani topal ayı da arkadaşlar bir tane mal olmuyor. Bir mağarası olur ve yanında müjdeleri olur. Müjdeleri de öyle hemen bir pointerla bulamazsınız. Öyle ne bileyim Müjde bile normal bir define saklamasının ötesinde yapılabiliyor. Yani kolay değil. Bakın burada ördek yapılmış. Ördeğin gagasıyla beraber istikameti özellikle takip edilecek. Bir de şu kuyruk istikameti. Bir de şuradaki oyuk yapılmış ya, buna sırtını dön. Bunu göz olarak adlet, arkaya bak. Bir de bir büyük bir tane küçük var. Buradan daralan açısına büyükten küçüğe doğru bak. Dikkate al. Muhakkak suretle algoritma içerisindeki bir işaretçi sisteminde ikinci büyük parayı, üçüncü büyük parayı, dördüncü büyük parayı en az üç beş tane saklaması olur, vardır. Unutmayın. Bakın, iyi bakın. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim, inanmayacaksınız. Bu su dolduğu zaman bu suyun içerisindeki suyun durduğu yer, inanın bana, haricen bir bu tarafa bakan ördek bu suyla beraber yapılmış, bir de bu tarafa bakan bir ördek çıkacak. Ya o da bir teknik. Yani bir mal burada olabilir. Bakın görüyor musunuz? Buna az bir su dolduğu zaman arka tarafa doğru da size bir istikamet verir. Ya da bu Horasan'dır arkadaşlar. Örnek veriyorum, yapılmıştır. Bu da bir ayrı tekniktir. Bu adamlar e, boş insanlar değildi. O zamanlar konsol oyunları yoktu tabii. Adamların işleri güçleri buydu. Heh, bu açıyı çok iyi oldu gördüm. Evet arkadaşlar bakın. Bakın bizim koç nereye bakıyormuş, gördünüz mü? Devasa kertenkele göze bakar mısınız? Ya. Ya arkadaşlar bu da Dramos demek değil miydi? Öyleydi. Peki o ayak neredeydi? Şuradan düşünelim. Şuralarda bir yerdeydi. Bakayım ayı da buradaydı. Açı fark eder. Göstermez kendini. Koç da buraya bakıyordu. Bakın. Koç gibi üçgenimiz var burada. Bana göre bu da mezar. Şahsım adına göre, yani şahsıma göre bunun da mezar olduğunu düşünüyorum. Muska şeklindeki üçgen, ama muska şeklinde üçgen yaptık diyor eşkıyalarda. Yani mezarla ilgili ben bir şey görmedim. Koç dışında bir şey görmedim. Burada da gördüğünüz gibi devasa bir iguana mı diyorlardı. Bunların adlarını unuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ejderha gibi yapılmış. Ağzı ve gözüne kadar burnu görünmüyor. Bunun arkası bile, şu iç kısım bile mağara olabilir. Koç buraya bakıyor. Ayı burada. Bakın domuzumuz da burada yapılmış devasa. E, teknik üzerine teknik yapılmış. E, Özcan Bey muazzam bir işaret sistemi. E, tam benim kalemim ve sevdiğim bir işaret sistemi. E, burada da bakın biraz evvel size söylemiş olduğum gibi yuvarlak vardı ya, göz olarak addedebiliriz. O da bu tarafa bakıyor. Yani görmüş olduğunuz gibi ya da büyükten küçüğe şurayı gösteriyor. Fark etmiyor. Aynı yere geliyor yani. Bizim kertenkeleye geliyor. Devasa bir ejderha mı diyeyim? Bakın arkadaşlar, gözü burnu yok. Ağzını da yapmış. Gözü de burada. Çok süper bir işaret sistemi.
Ve bu işaretçiye biz beş yüz metre geriden geldik. Geniş açılı görmüş olduk. Bakın burada kertenkelemiz, yakınlaştırayım. Kertenkelemiz, burada domuzumuz, burada ayımız vardı. Şurada koçumuz. Hepsini teker teker gösterdim. Burada da bizim kuşumuz vardı arkadaşlar. Bakın sunak tarzında yani yapılmış bir işaretçi sistemi. Çok beğendim işaretçiyi ben. Çok beğendim. Hoşuma gitti. Bakın. Aynı algoritmadaki işaret sistemimiz. T'lerden geldik. Domuzu görüyorsunuz değil mi? Bakın burada ayıyı yapmış. Bize bakıyor. Burada da domuzu yapmış. Domuzun kıç kısmında kertenkele yapmış. Ayının çene altında bir şey olduğunu söylüyordu bize. Belki bu e, kop, kopmuş ayak burada çıkacak. Yani şu çakıllardan göremiyoruz. Para diyor ama domuz gırtlağının altında gösteriyordu. Üstü de domuz ne hikmetse bunun. Şuradan domuzu yapmış burnuyla. Görüyorsunuz kulağını domuzun kahverengi devasa. Şuradan da ayıyı yapmış. Gözlerle beraber. Defalarca anlatıyorum. Çizmek nasip olmadı. Bir şey daha göstereyim. Kadın diyorduk ya. Kadın diyorduk ya arkadaşlar. Hani kadından bahsediyorduk. Bir şey daha göstereyim size. Madem başladık, şunu bitirelim değil mi? Şu aziz mübarek günde. Ama işte bir sıkıntı oluyor bu çizme olayında. Anlayamadım neden böyle. Bakalım ne olacak. Evet. Şimdi iyi izleyin. Şunu bir değiştirelim. Ufaktan bir görselini yapalım değil mi? Evet. Şuradan bakın ayımız. Şuradan tekrar ikinci kademe geliyoruz. Bakın. Bakın çizgiyi takip ediyorum. Bu da domuzumuz. Bakın iki teknik uygulanmış. Burada birinci ayak, ikinci ayak yan durmuş. Tamam. Böyle durduğunda bakın bu tarafa doğru meyil vermiş. Ama bunun topuk istikametinden geldiğimizde top ayımızın patisi, ayak izi. Haricen baktığımızda, haricen baktığımızda şimdi iyi izleyin. Bu da omuzuyla beraber yatan bir insan arkadaşlar. Kadın bu. Bu da kadın arkadaşlar. Ona da baktım, inceledim ben. Burada yatan bir kadın var. Üstünde iki ayak izi var. Şurada bir tane ayı pençesi var. O yüzden ben mezar olduğunu söyledim size. Biraz evvelki şurada bu ayının burnu çakıl yığmanın altında kalmış şurada. Şuraya da bize domuz var diyor. Ya da burası kırılacak böyle bu şekilde. Ya da kertenkeleyi de gösterelim mi? Gerek yok artık. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar olsun. Güzel bir işaret sistemiyle aziz mübarek günde e, sizlerle bu işaret sistemini paylaşmak istedik. E, net burada net giriş vermiyoruz. Biz bazen görüyoruz, bazen e, göstermiyoruz, anlatmıyoruz. Çünkü e, bu, bu işaret sistemleri tuzak da olabiliyor arkadaşlar. Tuzaklarla alakalı sizlere bilgi vereceğim. E, zaman diliminde eşkıyaların yapmış olduğu tuzakları az çok biliyoruz. Bu nedenle <clears throat> kesinlikle önermiyorum. Sakın öyle başınıza tek başınıza on kişi, on beş kişi bile bu işaretlerle baş edemezsiniz. Zorlardır. Sizleri çok seviyoruz. Hayırlı kandiller diyoruz. Kadir geceniz mübarek olsun ve daim olsun. Allah sizlere ve bizlere, bizi sevenlere e, arkadaşlar hayırlı, e, imanlı, uzun ömürler nasip eder inşallah. İyi dualarımızdasınız. İyi dualarınızda olmayı istiyoruz. Hatta dualarınıza sizi sevmeyen insanları bile eklemenizi istiyoruz. Hidayet versin Allah Zülcelal Hazretleri herkese. Hayırlı Kadir geceniz, hayırlara vesile olur inşallah. Görüşmek üzere.